Beklenen gün geldi çattı. Bu akşam UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Fenerbahçe son 16 turu ilk maçında İskoç ekibi Rangers'ı konuk ediyor. Temsilcimiz avantajlı bir skor almak için sahaya çıkacak. Bu iki takım en son 2001-2002 sezonunda Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda karşılaşmıştı. İlk maç 8 Ağustos 2001'de İskoçya'da oynandı ve maç 0-0'lık beraberlikle sonuçlandı. Rövanş maçı ise Kadıköy'de Serhat Akın ve Rebu'nun golleriyle 2-1'lik sonuçta turu atlamayı bilmişti temsilcimiz. Bu akşam sahada olacak Ianis Hagi için de karşılaşma ayrı bir anlam taşıyor. Biliyorsunuz ki babası bir Galatasaray efsanesi olan George Hagi. Türkiye'de efsane olmuş bir isim ve babasının yıllarca mücadele ettiği bir ülkede bu akşam oğlu sahaya çıkacak. Türk futbolu maalesef Avrupa'da uzun süredir çeyrek final özlemi çekiyor. UEFA Avrupa Kupası'nda çeyrek finale ulaşan son Türk takımı 2016-2017 sezonunda Beşiktaş'tı. Siyah beyazlar o sezon Lyon ile karşılaşmış. İki maç sonunda eşitlik kazanamayınca seri penaltılarla dramatik bir şekilde maalesef turnuvaya veda etmişti. Temsilcimiz Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ine gelirsek şöyle. Kalede İrfan Can, defans üçlüsü Skriniar, Çağlar, Yusuf, orta dörtlü Mert Müldür, Amrabat, Szymański, Kostić ve ileri üçlüsünde Tadic, En Nesyri ve Dzeko bekleniyor. Peki sizin muhtemel 11'iniz kim? Yorumlarda bekliyoruz.